Mehmet, aşkım benim. Ha, okuldasın herhalde. Davetiyelerimiz geldi. Kutuyu şu anda açıyorum. Ay çok heyecanlı. Açıyorum. Açtım. <gasps> Ay Mehmet, şahane olmuş, inanamayacaksın. Vallahi aferin bizim çocuklara. Ha, annem aradı yine. Evlenmeden bir hafta önce geleyim diye tutturdu. Yani illa her şeye karışacak. Ben de sonra konuşuruz dedim. Seni çok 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 ama çok seviyorum. Kapatıyorum şimdi, toplantıya gireceğim. Aa Mehmet, pasaportu hallettin değil mi? Öpüyorum aşkım.
Bu son olsun Müjde.
Tamam.
Gülme. Ben çok ciddiyim.
Tamam dedim. Bu eve bir daha adım atmayacağım vallahi bak.
Alpay. Geldi.
Bir şey değil.
Ay çok sağ ol, çok güzel olmuş.
Özendik biraz. Arkadaşımızın davetiyesi diye.
Ver bakayım.
Geldi mi?
Hmm.
Ver bakayım.
Al.
Bunun parasını da mı sen ödedin?
Yok, bizim matbaa bastı yarı fiyatını.
İyi valla, senin burada canın çıksın.
Sevgi başlama yine.
Hani düğünden önce işe giriyordun, ne oldu?
Ya ne yapsın? Doktorası bitmedi daha.
Evlenince de babasının parasıyla mı geçineceksiniz? Yoksa sen mi bakacaksın?
Çalışacak tamam. Yani sen de Mehmet'i sevemedin gitti ha.
Bu ajans böyle yan gelip yatarak mı büyüyecek arkadaşlar? Müşteri işi hafta sonuna kadar göreceğim diyor. Biz ne yapıyoruz? Mırın kırın. Tamam. Hiç uzatmayalım. Doğrudan biz bir halta yaramayız. Siz en iyisi başka bir ajansa gidin diyelim. Öyle değil mi Alpay Bey?
Yok Bora Bey, biz sadece alelacele iş yapmayalım. Hani müşteriyi bir kere de böyle...
Ya ne olur bana tıraş yapma Alpay. İstediğinde 12 saatte harikalar yaratmasını biliyorsun ama.